Merhaba arkadaşlar, kanalıma videoma hoş geldiniz. Mesela sizlerle birlikte kağıt sürprizlerini açıyoruz. Bugün biraz sesim kötü çıkıyor. Kötü çıkmış olabilir videoda çünkü şu an saat 5.30 çekiyorum. 5'i 50 geçe. Çünkü herkes uyuyor ve ben bu sessizlikte video çekmek istedim. Zaten annem şu an birazdan işe gidecek. O yüzden çekeyim dedim. Bugün videomuzda yeni koleksiyon Hirono. Zaten geçen videomuzda yanlışlıkla sayfasını göstermişim. Ve herkes artık ne olduğunu biliyor. Burada 8 tane paket var. Paketlere bakalım. Aslında bu videoda iki tane yeni koleksiyon alacağını düşünmüştüm ama bir tane koleksiyon Labubu'da. <laughs> Tam söyleyeyim. Labubu'da. Ben onun stickerlerini yaptım ama paketlerini yapmadım. Yani paketlerini de yapıyordum da paketlerin resimlerini çok beğenmediğim için bir daha yapacaktım ama yapmadım da. Bir tane daha koleksiyon yapıyordum. Paketlerini yaptım sadece. Şöyle bir şey. Artık göstermeyeceğim diğerlerini çünkü çok spoiler vermeyeceğim. Çünkü çok zeki olduğunuz için her şeyi biliyorsunuz. Yani buluyorsunuz, tamam. <laughs> Evet, ve video uzatmadan başlayalım. Bugün bir tane koleksiyon açıyoruz. Bu siyah beyaz. Şu sesi çıkaran arkadaşlar bu arada kedim benim. Şu an sesler çıkarıyor koridorlarda. Avatar World. Aa, bu arada arkadaşlar yorumlara göre seçelim. Arkadaşlar bu sefer en son yazan kişinin şunu yapacağız. Merhaba. Oy. Evet. Hayvanlardan keçili olan, keçili olan. Oo, bu da varmış. Oy. Bir de bu arada arkadaşlar biz random koleksiyonu bitiriyoruz. Bu paket. Buradan Amikatiyen şu. Aksolotlardan Thanos. En güzel paket açıyoruz. Ben bu paket açmak istemiyordum. Son kalmak istiyordum. Neyse arkadaşlar, bir de böyle paketlerimiz var. Şu an gerçekten aşırı sesim çok kötü çıkıyor. O yüzden biraz üzgünüm. Cry Baby karıştırarak ikincisini alacakmışız. Şu paket. Aa, Avatar World'den çilekli bir şey. Aa, şunlar. Diğer videomuzda bu koleksiyonu bitiriyoruz. Bu şey Spirited Away animesindeki bir şeyler işte, yıldızlı yıldızlı. <laughs> Bilmiyorum adını. Bir de Totoro animesinde de vardı bunlar. Böyle toz olarak. Yanlış hatırlamıyorsam. Geriye kalan istediğin gibi olsun diyor. Geriye zaten iki tane koleksiyon kaldı. Bir tanesi bu. Bir tanesi. Bunu açıyoruz. Ve sadece güzel paketler kalsın. Bunlar çirkin demiyorum da olsun. Bunlar daha güzel. Ve yine koleksiyonumuz. Buradan hangisini açmak istiyorum?
Hangisini açalım? Arkadaşlar yorumlarda bana yine koleksiyonlardan karıştırarak bu sayıyı yani ne bileyim 5, 6, 6 desenize, çünkü gerçekten çok kararsız kalıyorum hangisini seçimde. Sizin yorumlarınızdan seçerek açmak daha kolay geliyor. Evet, şunu açalım. Bir tane daha varmış böyle. Bunu açmak istiyorum. Bugün açacağımız paketlere bir daha bakalım. Sevdiyseniz yorumlara yazmayı unutmayın. İlk önce bitireceğimiz koleksiyonlardan başlayalım. İkisi de dikey sayfadanmış. İlk önce siyah beyaz. Ben buraya hala yapıştırmamışım. Geceden sonra şu paketlerle birlikte yapıştırırım. Şimdi paket açalım. Bugün Miffy açıyoruz böyle. Böyle. Birincisi şöyle çok tatlı bir köpek, böyle yıldızlı yıldızlı. Gerçekten çok güzel. Burada en sevdiğim stickerlerden birisi. Çok tatlı. Buraya. İkincisi de şöyle bir tane kedi. Bence bu koleksiyonda en çok kediler vardı. Çünkü bu da. Şurada, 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 şurada işte. Zaten en çoğunlukla kedi bir koleksiyon oldu böyle. Siyah beyaz kediler. Şöyle. Geçen videomuzda bugünkü yeni koleksiyon Hirono'ya iki tane spoiler vermiştim. Yani birincisinde şu koleksiyondan bunu göstermiştim. Böyle kamerayı yakınlaştırıp şöyle şöyle. <laughs> Sonra yanlışlıkla sayfasını gösterdim. Oradan da ismini gördünüz. Sayfasını çok güzel yaptım. Birazdan göreceksiniz. Şimdi bitirdiğimiz koleksiyona bir daha bakalım. Böyle. Burada paket de var. Eğer çizmek istiyorsanız çizebilirsiniz arkadaşlar aynısını. Ve burada Miffy de vardı. Nereye koydum? Aa, burada. Şöyle paketler de vardı. Ve bu arada bu Miyamura şu Horili çiftli pakette. Ben yanlışlıkla bunu yapıştırmışım. Şimdi random koleksiyonunu bitirelim. En çok sevdiğim koleksiyon. Geçen videomuzda yanlış hatırlamıyorsam bu çıkmıştı. Cini, Cini. Bugün Naruto animesinden Naruto'yu açıyoruz. Bugün 4 numaralı sticker çıkacak.
<gasps> Ben bunu çizmeyi unutmuşum ama bu çok güzel. <laughs> Şöyle Minecraft arası. Gerçekten çok güzel. Baksanıza detaylı detaylı. Gerçekten ben random koleksiyonu bir daha yapmak istiyorum. Çünkü aşırı bir güzel bir koleksiyon. Böyle random alakasız bir stickerler olduğu için de açılması da biraz interesting. Yani böyle oldu. Şimdi bitirdiğimiz koleksiyonu bir daha bakalım. Burada böyle stickerler var. Burada paketler böyle çok güzel. Bunlar stickerler. Burada paket. İşte bu. Şimdi bu paketlerin sıralamasına göre açalım. İlk önce şu Animals açacağız. Sonra yeni koleksiyonu. Zaten bu sayfadan sonraymış tam. Geçen videomda ne çıktığını hatırlamıyorum ama <laughs> büyük ihtimalle şu çıktı. Şu çıkmıştı. Uzun zamandır video çekmediğimden biraz konuşamıyorum. Ve sesimin kötü olması nedeni az önce ağladım çünkü defterimi çöpe attım sanırım yanlışlıkla. Collins var ya hani Collins bir tane marka. Onun paketine ben en sevdiğim şunları koymuştum. Sonra bakıyorum, arıyorum arıyorum. Bir de bu arada arkadaşlar biz kendi evimizden başka bir eve geldik. O yüzden şu başka. Çünkü beyaz kağıdı ben çöpe attım. Zaten o resim şeydi. Yani işte anladınız. <laughs> Böyle bir şey çıktı. Ya sonra bulamadım bulamadım, bakıyorum bakıyorum. Şey valizin içine de bakıyorum, bomboş, ağlamaya başladım. Ya bunlar çok seviyordum. Nasıl çöpe atar annem falan yaptım. Zaten annem içinde ne olduğunu bilemeyecek içine bakmasaydı. Çünkü çöp gibi duruyordu. <laughs> Evet, sonra bakıyorum bakıyorum, masanın üstündeymiş. Ya. <laughs> Dikkatsizliğimden 4 numaralıymış buraya. Böyle bir Edina Rock. Edina Rock. Türkçesini bilmiyorum. Dediğim gibi Türkçe hayvan isimlerini daha bilmiyorum arkadaşlar. Yargılamıyoruz. Ben Rusça da çok bilmiyorum. Arkadaşlar şimdi Hirono koleksiyonu açıyoruz. Hazır mısınız? Yakınlaştırdım. Böyle <laughs> sürpriz gibi de olmadı çünkü geçen videomuzda belki izleyenler <laughs> biliyordur sayfasını. Şöyle ilk önce böyle pembe sayfamız var. Sonra mor, böyle sonra yeşil. Çok güzel bir sayfalar oldu. Ve içinde çok güzel Hirono'lar var. Bugün böyle çiçekli Hirono açıyoruz. Aha, bugün çok güzel bir Hirono çıktı. Bu galiba 3. sayfamıza, yani son sayfamıza. Böyle. Bu 6 numaralıymış. Buraya.
Ve bu Hirono ben yanlışlıkla şu yüzünü çizdim, o yüzden biraz yaşlı gibi gözüküyor. Ama bence de çok tatlı duruyor. Şöyle oldu. Şu koleksiyonu böyle çok hızlı bitirmek istiyorum çünkü bitirince sayfaları aşırı güzel oluyor. O yüzden beklememiz lazım. Daha 7 video var. Daha 7 video. 7 videodan sonra bu koleksiyon bitecek. O yüzden yeni yeni koleksiyonlar yapmalıyım. Şimdi koleksiyonda bu kız kardeşim yaptı koleksiyon. Geçen videomuzda ne çıktı? Ne çıktı bilmiyorum. Bugün böyle çok tatlı paket açıyoruz. 2 numaralı böyle şeker çıktı. Şeker galiba böyle. <laughs> Şeker. Bir de arkadaşlar bir videodan sonra hani bu koleksiyonu, hayır iki videodan sonra bilmiyorum işte arkadaşlar. Şu çıktıktan sonra hani bunu biliyor, hani bakıyoruz ya ne yaptığımızda. Mesela yorumlarda oluyor, iki tane şık veriyorlar. Yani bu ya da bu diye. Arkadaşlar direkt bunun ne olduğunu bilenlere selam vereceğim. O yüzden sonra beni koymadan öyle koyman yapmayın. İki <laughs> tane ışık söyleyenlere koymayacağım. Çünkü kararsız gibi böyle bir tane olursa şu olur falan diye. O yüzden tam bunun ne olduğunu yazarsınız sizi koyarım. Bence anlaşılıyor şöyle. Şimdi axolotları açıyoruz. Geçen videomuzda böyle axolot çıkmıştı. Bugün Thanos açıyoruz böyle çok güzel. Ve ben daha 3. sezonu izlemedim arkadaşlar ama izlemeyi düşünüyorum çünkü <laughs> izleyeceğim zaten. Belki uçakta izlerim. Biz Kazakistan'a taşınıyoruz, o yüzden uçakta belki izlerim ya da bilmiyorum. Biraz üşeniyorum izlemeye. <laughs> Böyle bir axolot çıktım. Thanos içinden böyle axolot çıktım umarım. <laughs> Çok tatlı. Ama bence 3. sezonda editlerden gördüğümden biraz ölümlere saçma gibi böyle kırıcı gibi geldi. Şu an bilgisayar yanımda değil. O yüzden buraya yazıyorum bu axolot'un ismini şöyle. Ve güneş çıkmaya başladı arkadaşlar. O yüzden biraz güzel duruyor artık. Şimdi şu cinnamon rolls açıyoruz. Yani videomuzda böyle cupcake çıkmıştı. Biraz bana saçma bir koleksiyon geldi çünkü cinnamon rolls çıkmıyor. Böyle bakery'nin fırındaki şeyler çıkıyor. <laughs> Böyle bir tane daha cupcake çıktı böyle. Bu da 6 numaralı şuraya. İkinci defa 6 numaralı çıkıyor. Böyle oldu. Şimdi Avatar World açıyoruz. Defterdeki en güzel koleksiyonlarından birisi. Bakalım bugün ne çıkacak. Bu erkeğin yanındaki kız mı çıkacak? Ya da kızın yanındaki erkek mi çıkacak? Geçen videomuzda böyle çok tatlı bir kız çıkmıştı. Bugün böyle en güzel paket açıyoruz. Yırtılacak diye korktum. Arkadaşlar bize şuraya çıktı. Şöyle çok yakışıklı bir tane çocuk. <laughs> Gözlüklü böyle. Siyah saçlı bunun gibi. Bu 3 numaralı, 5 numaralı. Buraya. Çok güzel böyle. Şimdi böyle yapıyoruz. Böyle oldu. Biz bu sayfayı bitirdik. Ve diğer videomuzda buraya çok güzel bir kız çıkacak. Şu telefon düz durmuyor. Ben şöyle siyah bir şeyle çekiyorum. Bu da düzgün durmuyor arkadaşlar. Hep böyle sallanıp duruyor. Şimdi Cry Baby açıyoruz. Geçen videomuzda şu çıktı galiba. Bilmiyorum. İnşallah bugün bu sayfa yapıştırabileceğimiz bir tane sticker çıkar. Şu an dışarıdan garip garip sesler çıkabilir. Çünkü cam açık. Hani sıcak ya, rüzgar gelsin dedim. Açtım, bir de evimiz tam minibusun yürüdüğü yolda ve metronun yanında, çok yakın. O yüzden sesler duyuluyor. Bugün çok güzel bir sticker çıktı. Numarası yok. Numarasız bir koleksiyon bu. Böyle kurbağalı Cry Baby çıktı, böyle yeşil. Gerçekten çok tatlı. Bunu buraya yapıştıracağım. Çünkü buraya yapıştıracağım şey başka bir şey. Ve buraya yakışmaz zaten. Bunu buraya mı buraya mı yapıştırsam? Buraya olsun. Böyle oldu. Arkadaşlar bu videoyu sonuna kadar izlediğiniz için çok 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 teşekkür ederim. Bu koleksiyon gerçekten çok uğraştım çünkü Hirono çizimi biraz bana zor geldi bu sefer. Gözleri falan ama kolaydı yine de. Ve ben çizdiğim kalemleri silmeden boyadım. Öyle daha çok güzel durur diye. Fark ettiniz mi bilmiyorum ama böyle. Bakın.
Evet. Ve şimdi sorulara cevap vermek istiyorum. Şu an bu kızın yanına okuyoruz. Eslem Gürler. Sorularım. Kaç yaşındasın? 14 yaşındayım. Bu 13 Ekim'de 15'e gireceğim. 6000 abonede ne yapacaksın? Ben böyle 6000 abone için böyle ayrı bir video mu çeksem ya da bunun gibi bir tane 6000 için bir koleksiyon mu yapsam? Daha karar vermedim. Ama arkadaşlar bu arada 6000 olmuşuz. Gerçekten çok teşekkür ederim. Herkese çok seviyorum. Abone olduğunuz için. Teşekkür ederim. Thank you. Burcu ne? Burcumu bilmiyorum ama galiba terazi miydi bilmiyorum ama 13 Ekim, ona göre bakarsınız burcum ne olduğuna. Seni seviyorum. Seviliyorsun. Aa, ben de çok seviyorum. Çok tatlı yorumlar yazıyorsunuz. Oha. <laughs> Sakine Sahinoğlu. Bu kızın yorumunu okuyoruz. Sorularım. Doğum günü ne zaman? 13 Ekim 2010. Yaptığın en sevdiğin koleksiyon. En sevdiğin koleksiyon random olabilir. Bir de Kirby. Onu eski defterlerimi yapmıştım. Bir de ne olabilir? Arkadaşlar bilmiyorum ama eski defterim. Ben çok hatırlamıyorum ama eski defterimden çok böyle çok sevdiğim koleksiyonlar orada daha fazla. Bilmiyorum arkadaşlar, ben bütün yaptığım koleksiyonları çok seviyorum. En sevdiğim oyun videosu çeken kanal. Oyun videosu çeken kanalları çok izlemem ama benim kardeşlerim hep Harika Panda izliyorlar ya da ne bileyim Kübra Nisa. Onlar izliyorlar. Ben izlemiyorum. Bir de Shreddyman izliyorlar Rusça olan. Bilmiyorum arkadaşlar. Gerçekten bilmiyorum arkadaşlar. <laughs> Pardon. En sevdiğim Türk dizisi. Ben Türk dizisini çok izlemiyorum ama bildiklerim Yalı Çapkını, Sahipsizler, bir de bunlar da birkaç tane biliyordum. İsimler bilmiyorum. Ben izlemiyorum. Sadece annemle kız kardeşim birlikte izliyorlar akşam. Bakıyorum böyle ben anime izlerken onlar da Türk dizisi izliyorlar. Bilmiyorum ama I don't know. En sevdiğim renkler. Benim 4 tane en sevdiğim renk var. Bu <clears throat> pembe, mavi, sarı ve beyaz. Bir de ben Akubia stilini çok seviyorum arkadaşlar. Şu aralar Akubia stilini çok gerçekten çok seviyorum. Ama evet. En sevdiğim hayvan. En sevdiğim hayvan kedi ve tavşan. En sevdiğim çiçek. En sevdiğim çiçek. Şöyle bir şey. Rose. Rose. İşte. Sonra papatya. Sonra böyle çiçekler oluyorlar. Böyle. Sonra şöyle. Burada mor mor böyle. <laughs> Neydi? Şöyle çiçekler. Burada da mavi ya da mor böyle bir şeyler oluyor. Adını bilmiyorum. Çiçekler de arkadaşlarım. Çünkü çiçekler isimlerini bilmiyorum. Evet. Öyle bir çiçek. Sonra en sevdiğim meyve. Ben bütün meyveleri çok severim. Ama en çok çilek belki. Kiraz, karpuz, kavun. Öyle. En sevdiğim mevsim ilkbahar olabilir. Ya kış da olabilir. Yazı çok sevmiyorum çünkü yazın böyle sinekler oluyor. Çok sıcak oluyor, terliyorsun. Kışın da sadece mont giyip dışarı çıkıyorsun zaten. Burada çok da soğuk olmuyor. İlkbahar galiba. Bilmiyorum.
Kış da olabilir. En sevdiğin anime dizisi. En sevdiğim anime. En sevdiğim anime. En sevdiğim anime arkadaşlar Fairy Tail. Gerçekten çok öneririm. Bana göre en güzel bir koleksiyon izlediklerimden gerçekten çok seviyorum. Sonra Hunter x Hunter. Sonra Demon Slayer. My Hero Academia. Sonra ne olsun? Jujutsu Kaisen. Ama Jujutsu Kaisen ben çok bilmiyorum, izlemedim. Belki One Piece olabilir. Aa, Attack on Titan. Evet, beşincisi Attack on Titan. Sonra altıncısı da One Piece. 8'de, o 7'de Jujutsu Kaisen olsun. Romantik olarak da en çok kırmızı saçlı Shirayuki'yi seviyorum. Zenli olan. Öyle öyle devam ediyor. Bir de Kimi Todoke'yi de severim. Bu Hauraki çok severim. Oradaki çok yakışıklı. <laughs> Sonra Yamada 99 90 999 level'daki aşım. Öyle bir şey de vardı. Onu da çok seviyorum. Ben animeyi çok seviyorum arkadaşlar. <laughs> İlk koleksiyonum neydi? İlk koleksiyonum Gacha Life galiba. Şu yeşil defterim vardı ya, yanımda zaten göstereyim. Şu yeşil defterimdeki en birinci koleksiyon Gacha Life. Yeni yeni başladığım zaman ben de mükemmel çizmiyordum. Gide gide alıştı arkadaşlar. Sıradaki abone hedefin 10.000 olmak istiyorum. <laughs> Evet, 6.000 de güzel. 100.000 de olmak isterdim. 1 milyon da olmak isterdim. Evet. İlk izlediğin dizi. Drama olarak mı? Drama olarak Hit and Love. Çin draması. Böyle Sanji ile Sang Yan'ın böyle kavga ettikleri şey oluyor. Onları TikTok'tan gördüm. Böyle merak ettim. O yüzden izledim. Sonra evet. Kore dizisinden galiba My Demon ya da True Beauty biliyordum o zaman ama izlemiyordum. Squid Game de olabilir, bilmiyorum. Bir de arkadaşlar sevdiğim drama When I Fight Over You. Çin draması. Suzy ile Rang Rang. Rang Rang. Squid Game en sevdiğim karakter, sezon fark etmez. En sevdiğim karakter benim 222 oldu. Gerçekten çok çok seviyorum. Sonra 456. Sonra bir tane kız var birinci sezonda, arkadaş için ölmüştü orada. Taşla oynuyorlardı. Bir tane kız gülerek ölmüştü. Onu da seviyorum. Ben yanındaki onun arkadaşını da seviyorum. Bence anladınız çünkü isimlerini bilmiyorum. Sonra Stitch koleksiyonu yapar mısın? Stitch koleksiyonu çok yapmak istemiyorum. Çünkü Stitch kendimi de sevmiyorum. Sorularım bu kadar. Seni çok seviyorum. Ben seni çok seviyorum. Bu yorum yazdığın için çok teşekkür ederim. Şu an videoyu 30 dakikadır çekiyorum. Ve bu son olsun. Bu Cemile Altun. Sorularım. Kağıt sürprizler kaç yaşına gelince bırakmayı düşünüyorsun ve bırakmayı düşünüyor musun? Evet, bırakmayı düşünüyorum. Çünkü ailemde böyle kendi yaşıma göre bir şeyler yapmamı istiyorlar. Mesela hani bu kağıt sürprizleri böyle 15 yaşındaki kızın gibi bir işi durmuyor. Durmuyor bence ama ben çok seviyorum. Ama bazen düşünüyorum yapmaya arkadaşlar gerçekten. Belki 16'ya 17'ye gelince bırakırım ve vloglar çekerim, bilmiyorum. Ya da bırakırsam da bazen böyle çekerim arada. Annen çizim yapıyor mu? Bizim evimizde herkes çok güzel çiziyor arkadaşlar. Mesela neyse.
Benim babam da güzel çiziyor. Annem de güzel çiziyor. Erkek kardeşim 8'e girecek ve çok güzel resimler çiziyor. Mesela Roblox'taki Rainbow Friends var ya, onlardan çok çiziyordu. Roblox çiziyordu. Minecraft çiziyordu. Arabalar çiziyordu. Öyle öyle gidiyor. Kız kardeşim de çok güzel çiziyor gördüğünüz gibi. Ben de güzel çiziyorum. Annem de güzel çiziyor. Bizim ailemiz olarak böyle güzel çizmek genden gene gitti. <laughs> Yüzüne göstermeyi düşünüyor musun? Evet. Ben canlı yayın açmak istiyorum Kazakistan girince. Belki orada anime çizeriz birlikte ya da şarkı söylerim ya da bir şeyler sorarsanız onlara cevap veririm. <laughs> Bilmiyorum. Düşünüyorum bu arada. YouTube'a çekmeyi başlayacağını söylediğinde bir aile bireyin kızdı mı? Ay niye kızsınlar ki? Çek, tamam çek falan dediler. Kızmadılar. Hangi liseye gitmek istiyorsun? Eğer Türkiye'de kalsaydı Eşref Bitlis Anadolu Lisesi'ne gitmek isterdim. Sefaköy'de olan Küçükçekmece'de. Ben orada oturuyordum. Bir koleksiyon yaparken kaç saatini veriyor? Veriyorsun. Koleksiyonlar olarak çok değişiyor. Mesela şunu diyelim. Çok ara verdim bunu yaparken mesela. Ben zaten stickerleri yapmıştım. Paketleri yapmaya çok üşendiğim için biraz günler geçmişti. 5-6 gün. Ama Kur'an kurstayken bitirdim paketleri boyayıp. Belki böyle çok güzel bir 8 paket oluyorsa 2 ya da 3 gün oluyor. Ara bırakmadan. En az da bir gün olur. Daha birkaç saat. Ama evet. Zaten bir tane çizimim benim 30-20 dakikamı alıyor. Sonra bunlar lütfen video koyar mısın? Videoda. Bu yorum yazan için çok teşekkür ederim. Herkese çok seviyorum. Bence sorularınızı cevap verdim istediğiniz. Ve diğerlerinde sonra cevap veririm. O yüzden size cevap vermedim diye üzülmeyin arkadaşlar. Sonra da sizinkini de cevap veririm. Herkese çok seviyorum. Bu video sonuna kadar izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Benimle zaman geçirdiğiniz için de çok teşekkür ederim. Evet. <laughs> Çok hızlı konuşuyorum değil mi? Evet. Bay bay.